Merhaba sevgili Sektörel Başarı Programı izleyicileri, sektörler arası İstanbul yolculuğumuza Beykoz'dan devam ediyoruz efendim. Yeni bir lezzet adresine No on altı Gurme Kafe'ye konuk olduk. Yanımızda işletmenin sahibi Özden Hanım bulunuyor. Merhaba.
Merhaba. Hoş geldiniz.
Hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olun. Teşekkür ederiz.
Hemen konseptinizden bahseder misiniz?
Bizim konseptimiz elle yapılmış, el emeği olan, e, doğal olmaya çalıştığımız bir ortamda. Her şeyimiz taptaze. E, donmuş ürün kullanmıyoruz. Sade e, ve e, doğal ürünlerle hizmet vermeye çalışıyoruz.
Tebrik ederiz efendim. Hemen masamıza geçmek istiyorum. Ürünlerimiz neler?
Ürünlerimiz e, pembe maka- kırmızı makarnamız var. E, pancarla yapıyoruz. Yani kırmızıyı pancarla yapıyoruz. San Sebastian'ımız var. Gerçekten doğal kremayla ve peynirle yapıyoruz. Donmuş değil, taze ürün. E, pizzamız var. E, zeytinyağlı dolmamızı sızma zeytinyağlı yapıyoruz. Her şey burada yapılıyor. E, patates salatamız, kısırımız, kekimiz, daha burada olmayan makarnamız ve barbekü soslu tavuğumuz, daha burada olmayan e, birçok hamburgerimiz var. E, bir, daha bir sürü ürünümüz var.
Evet, Özden Hanım saydığı gibi e, bütün damak tadına uygun lezzetler burada mevcut.
Evet, evet.
Kahvaltıdan başlayarak
Kahvaltımız, muhlamamız var, menemenimiz var, pişimiz var. Her şey var. Çok zengin.
harika.
<laughs>
Aslında dünya mutfağı diyebiliriz, değil mi?
Tabii dünya mutfağının e, böyle küçük bir konsepti diyebiliriz.
E, butik bir işletme.
Aynen öyle.
Ürünler her gün taze hazırlanıyor.
Taze hazırlanıyor. Her gün taze alıyoruz ve taze hazırlıyoruz.
Aynı zamanda patiseri ürünleri de görüyoruz. Aşağıda vardı.
Evet, patiseri ürünü.
E, sipariş üzerine çalışıyor musunuz?
Tabii neden olmasın, sipariş gelirse onu da karşılıyoruz.
Özel günler, davetler, toplantılara e, gelip burada siparişlerinizi verebilirsiniz.
Tabii, tabii hepsi. Aynen öyle.
Gönül rahatlığıyla, çünkü tamamen doğal. Özden Hanım dediği
Tabii ben vicdanen çok rahatım. Kullandığımız ürünlerin hepsi çok kaliteli. Gelen misafirlerimize de kaliteli ürünler E, hizmet etmek istiyoruz. Hiçbir zaman kötü bir ürün, ürün ve verip de hani burası kötü densin ben istemiyorum. Yani, yani vicdanen rahatsız olurum. O yüzden her şeyimiz gerçekten iyi.
Evet.
Bekleriz. <laughs>
Efendim aşağıda gördük el yapımı e, reçeller, marmelatlar da var.
Evet.
Domates sosları.
Mevsiminde e, şu anda işte mesela ayva var, portakal var, nar var. Onların reçelleri ve süt reçelimiz var. E, yazında yaza uygun meyvelerle yine reçellerimiz olacak ve domates soslarımız olacak. Daha kahvaltı sosları yapmayı planlıyoruz. İşte böyle önümüzdeki planlarda bunlar.
Evet. Tamamen doğal, katkısız, evde nasıl hazırlıyorsak öyle.
Aynen öyle, ev usulü. Yani hamburger bile ev köftesiyle yapılıyor. Yani evde yapılan köfteyle e, ve işte doğal e, soğanı karamelize ederek, içine koyarak, kendi e, sosumuzu yaparak o şekilde hazırlıyoruz. Her şey doğal.
Yani gönül rahatlığıyla çocuklarınıza yedirebilirsiniz. Peki e, her yaş grubu geliyor mu buraya?
Tabii her yaş grubu için her şey var. Her, her hepsi için. E, yöresel de var, dediğimiz gibi muhlama var. Karadeniz'e ait bir şeydir bilirsiniz. E, işte menemen var. E, çocukların sevdiği pizza var, hamburger var. E, patates kızartması, işte nugget'ı, soğan kızartma, her şey var. E, makarnalar çok severler, onlar var. Her şey var.
Sürekli kendinizi güncelliyorsunuz zaten menü anlamında, değil mi?
Tabii tabii yeni yeni şeyler de hep deniyoruz. Bugün ne, yani ne çıkartalım, insanlar neyi severler, e, e, neye, neden hoşlanırlar, hep sürekli bir güncelleme halindeyiz.
Günlük fix çorbalarımız da var efendim. Günün her saati gelip e, tüketebilirler.
Evet evet, gün, gün, gün içinde tüm gün kahvaltı veriyoruz. Günlük çorbalarımız var. Günlük bir çeşitte yemek çıkartıyoruz. O gün Allah ne verdiyse.
Ne güzel.
<laughs>
E, burada kaç kişiyle hizmet veriyorsunuz peki?
Burada şu anda e, bir arkadaşımız izinli. Şu an üç kişiyiz. Dört, e, bir de sosyal medya. Şu anda beş kişiyiz.
Peki bu sektörde...
Benle birlikte altı kişiyiz.
Evet. Peki bu sektörde Özden Hanım hedefime ulaştım diyebiliyor musunuz? Yoksa e, ilerleyen zamanlarda değişiklikler olacak mı?
Yok, ulaşmadık. Daha çok yeniyiz. Daha yeni başladık. Devam ediyoruz. Ulaşacağız inşallah. Yani biz butik kurumlaşmayı, butik olarak kurumlaşmak istiyorum. İnşallah başka bir yerlerde de yine böyle bir konsepte çıkarız karşınıza.
Avrupa yakasında sabırsızlıkla bekliyoruz.
İnşallah. İnşallah.
No on altı Gurme Kafe. Çok teşekkür ederiz efendim.
Ben teşekkür ederim.
Bizi konuk ettiğiniz için.
Geldiniz. Ayağınıza sağlık.
Buradan da tüm izleyicilerimizi Anadolu Hisarı Beykoz'da No on altı Gurme Kafe'ye bu güzel lezzetleri tatmak üzere bekliyoruz. Hoşça kalın.